F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar, F.A.S.O.N. Radyo'dasınız. Ben Özlem. Bugün yine kime laf sokacağız bakalım. Ah sevgili dinleyiciler. Bugünün gazetelerine göz gezdirirken insanın içinden kahkaha mı atmak gelir, ağlamak mı bilemiyorum. İsmail Saymaz, Halk TV'de yaşanan gözaltılar ve baskıyı yazmış. Muhalif basına dönük operasyonları anlatırken düşman ceza hukuku kavramını kullanmış. Yani diyor ki olay tamamen hukukun sopa gibi kullanılmasından ibaret. Şimdi Halk TV çalışanlarını alıp terörle ilişkilendirmek nedir? Yapılan haber mi, suç, söyleşi mi, terör faaliyeti? Eğer gerçekten gazetecilik yapmak suçsa bari hepimize birer ajan kimliği falan dağıtsınlar, biz de bilelim. İmamoğlu'nun da durumu ortada. Terör bürosuna çağırıp ifade alıyoruz diye bir hava yaratılıyor. Halbuki bu mesele normalde asliye cezada dahi ele alınabilecek bir konu. Ama amaç belli. Korkut, sindir, itibarsızlaştır. Gazetecileri terörle ilişkilendirmek. İktidarın tüm muhalifleri aynı torbaya sıkıştırmaya çalıştığını gözler önüne seriyor. Yoksa Halk TV'nin programcılarını gözaltına almanın ne gibi bir mantığı olabilir, değil mi? Ah pardon, mantık arıyorduk, unuttum. Burada her şey siyasi mühendislik. Gelelim Murat Yetkin'in yazısına. Erdoğan ve Trump arasındaki mesafeye değinmiş. Trump, Filistin'i Gazze'den silmek istiyor, orayı bir resort alanına çevirme derdinde. Yahu gerçekten emperyalizm böyle bir şey işte, değil mi? Orta Doğu'yu tapulu malı gibi masa başında dizayn etmeye çalışıyorlar. Ama bizden ses var mı? Erdoğan, Netanyahu'ya çemkiriyor ama Trump'a ağzını açamıyor. Orta Doğu politikasında tamamen saklı bir bekleyiş var. Peki neden Murat Yetkin, Erdoğan'ın Trump'a doğrudan çıkışmak istemediğini, çünkü Erdoğan'ın hala Beyaz Saray'dan bir davet peşinde olabileceğini söylüyor. Açıkçası bu analiz hiç de mantıksız değil. Daha önce Trump, Erdoğan akıllı adamdır demişti ya, işte bu akıllılığın bedelini biraz fazla ağır ödüyoruz sanki. Trump'a karşı ölçülü davranalım, Suriye'de ABD'den fazla kazık yemeyelim derken, Filistin meselesinde de adeta sus pus bir bekleyiş durumu. Kendi iç politikasında mangalda kül bırakmayanlar Trump söz konusu olunca sessiz ve derinden ilerliyor. Ve Nevşin Mengü'nün yazısına gelelim. Bugünkü atmosferin adım adım nasıl yaratıldığını anlatıyor. Öcalan mesaj mı verecek, vermeyecek mi tartışmaları devam ederken bir yandan da CHP'li belediyelere operasyonlar düzenleniyor. Ah sevgili dinleyiciler, bir yanda kent uzlaşısı ihaleleri yüzünden tutuklanan siyasiler, diğer yanda Öcalan hapisten mesaj veriyor diye pazarlıklar. Peki nasıl oluyor da aynı devlet bir yanda Öcalan'ın mesajını olumlu karşılıyor, diğer yanda CHP'ye terör suçlamaları yapıyor? Çünkü denklem belli. İktidarın yanında duran Kürt siyaseti makbul, CHP ile ittifak yapmaya çalışan Kürtler ise hain ilan ediliyor. Nevşin bunu çok güzel ifade etmiş. İktidarla çalışanlar makbul görülen kardeşler, CHP ile yol yürümek isteyenler hain. Ne diyelim, iktidarın terör algısı siyasi çıkarlarına göre şekillenirken olan yine halkın aklıyla alay edilmesine oluyor. İmamoğlu'na özel baskılar da artık iyice ayyuka çıkmış durumda. Direkt yasak getirmek biraz riskli olur diye kendisini çevresindekilerle birlikte kuşatma altına alıyorlar. Halk TV de bu yüzden hedefte. Çünkü seçim yaklaşıyor ve iktidarın amacı seçime giderken muhalefeti darmadağın etmek. Nevşin diyor ki, Bu noktaya bir günde gelmedik. Evet, gerçekten de öyle. Hukukun siyasete alet edilmesi, kamuoyunun belli bir korku iklimine alıştırılması, gerçeklerin çarpıtılması yılların projesi. Başarılarını kutlamak lazım. Ne de olsa el birliğiyle ülkeyi hukuk devletinden uzak, keyfi bir yönetim anlayışına taşımayı başardılar. Evet sevgili dinleyiciler. Bugün sizlerle yine bolca gerçekleri konuştuk. Türkiye'nin gündemi böyle. Bu ülkede kim muhalifse hedefte, kim iktidara yakınsa dokunulmaz. Ama biz burada konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün de başlıklar böyleydi. Siz yine de enseyi karartmayın. Daha neşeli günlerde görüşmek dileğiyle. Ben Özlem. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
F.A.S.O.N. Radyo.